Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün almayı göstermiştim. O parttan sonra umarım evim sıfırlanmamıştır. Bütün eşyalar burada demiştim. Evet, şimdi bugün buradaki eşyaların hepsi tam. Ve bunlar zaten oteldeydi. Bir de oraya bakalım. Çünkü buradan çok emin olamadım. Size göstereceğim birkaç bir şey eşya taşınma yaparken. Bu video şöyle olacak. Ev eşyalarını alma <laughs> gibi olacak. Arkadaşlar bu arada ben abi yerine veya abi yerine değil de bir tane küçük kardeş, yani bebek yapabilirim. Bebek. Evet arkadaşlar, bu gözlükten dediğim gibi iki tane gelmiş. Şöyle. Çok garip. Ben de her şey ikileşiyor. 2 2 oluyor. Ve burada bir tane pijama görmüştüm ama galiba o annenin de. Ve o şu an şeyde. Hediyelik bölümünde, burada yok. Ve abilerinkine bakalım. Evet. Onları alacağız. Şimdi eşya taşımalık şeyine geçebiliriz. Bunları koyalım. Bunlar devam etsin. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır part çekmiyorum. Biliyorum. Çok da çekesim <laughs> yok aslında ama bilmiyorum. Part galiba en son 3'te kaldık. 3'e atacağım. Ama hiç atasım da yok. Bilmiyorum. Atar mıyım atmaz mıyım? Okullar tatile gireceği için yani bugün perşembe. Ben bunu bugün mü atarım, yarın mı atarım bilmiyorum ama ben bunu perşembede çekiyorum yani. <clears throat> O yüzden bunu neyse konuşmayacağım. Neyse başa dönelim, 2025'e gelelim. Şimdi uzun video da olabilir, uzun video da olmayabilir arkadaşlar. Buna çok emin değilim. Şimdi bizim bir babamız vardı değil mi? Ben unutmadım. Evet, babamız vardı. Çünkü onu göremedim yatakta. Uf, yukarı çıkmaktan ve aşağı inmekten, bir şey aramaktan nefret ediyorum arkadaşlar. Evet, 2024'teyiz. 2024, 2024, 2024. 2025'e gelelim. Evet, 2018'deyiz. Bir aşağı aşağı. Okey. Ben bunu almayacağım başta. Buradaki hiçbir şey almayacağım. Ben bunu da almayacağım. Bu çantayı almayacağım. Kıyafet almayı düşünüyorum ben daha çok. Şu kıyafet çok güzel ama hiç benlik değil.
Ben çoğu şeyi bir şeylerin içine koyuyorum arkadaşlar. O yüzden her şey kayboluyor. Aa, burada çok güzel bir şey varmış. Bunu bile yeni fark ediyorum mesela. Çok zamandır var. 2021 sene olmuş olalı. Geleli. Ama hiç bakmıyorum işte. Burada güzel şeyler alacağım bakalım. Aa, aşk mektubu gibi bir şey şu herhalde. Aa, bu bende vardı. Bu niye buraya gelmiş? Bunu kızın odasına götüreceğiz. Hatta şöyle yapalım. Bunların eline vermeyelim arkadaşlar. Boş verin. Bu kutunun içine koyalım. Alacağımız eşyaları. Ve bu şey biraz sıfırlanmış gibi duruyor ama ben banyomu da bundan vardı. Banyoya bakmadım arkadaşlar hiç. Bunu banyoya gidip bakacağım. Bakıyormuş, tamam. Şu çok güzel ama nereye koyacağım bilmiyorum. O yüzden almayacağım. Ve bu çanta da çok güzel ama içine hiçbir şey koyulmuyor. Bu da tam bir spor <laughs> kıyafeti. Bir dakika, ben bunu almış mıydım? Ben de almamıştım. Evet, baba için bir tane bunu alacağım arkadaşlar. Gelmiyor mu? Kıyafet gel. <laughs> Şurada bir şey gördüm. Evet, anne babaya bu takımı giydireceğim. Ve şuradaki bu anahtarlığı da alıp abinin anahtarlığı yapacağım. Ya bu set çok güzel. Bunu alsam mı ki? Bilemedim. Ama almayacağım herhalde. Bunların içine bakalım arkadaşlar. Burada bir şeyler yok. Ay, inemedim. <clears throat> Bunu alacağım. Masamın, mutfak masasının üstüne koyarım. Sonra şu kıyafeti alalım. Ay. Buraya geç. Evet, bunu da alalım baba için. Arkadaşlar ben bunu armut sanıyordum. Ay armut. <laughs> Ben bunu avokado sanıyordum. Armut çıktı, biliyor musunuz? Bu bardaklar da güzelmiş. Evet, daha deminki bulduğumuz şey mayo. Şu cüzdanı alacağım. Bunları gidip eve yerleştireceğiz sizlerle birlikte. Evet, bakıyorum. Şunları alacağım. Arkadaşlar bu böyle birkaç dışarıdan ses duyuluyor mu bilmiyorum ama kamyonet çekiliyor şu an. O yüzden garip garip sesler gelebilir. Kamyonet yani yola çıkacak. O yüzden o anlamda.
Bunu almayacağım. Arkadaşlar ben bunların içine şey koymamış mıydım ya? Maske falan. Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Bunların hepsi çünkü buraya gelmiş. Eve gittim. Hatta sizlerle gittik galiba. Hiçbir şey de sıfırlanmamış. Sinirlerimle oynanılıyor şu an. Arkadaşlar ben bunu daha yeni gördüm. Kuzenim göster. Kuzenimin evine baktım. Küçük bir tane kızı var. Orada dedim ki aa bu şeyi nereden buldum bu kıyafeti? O da sen görmedin mi hiç dedi. Ben de yo dedim. Hediyelik yerindeymiş. Arkadaşlar ben şuradan aa bunun içindeki anahtarlık nereye gitti? Nerede anahtarlık? Ha, buradaymış. Bunu da annenin anahtarı yaparım. Evet arkadaşlar bu kadar da eşyalarımız. Tekrar gösterelim. Bu mayayı bıraksın. Bir tane böyle bir şey, anahtarlık. Bir tane böyle anahtarlık. Böyle bir üst. Cüzdan. Böyle bir üst. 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 Allah. Üst. Sen git bakayım. Babaya bilen. İşte anneye. Abinin anahtarlığı böyle. Sonra kızın günlüğü, mektup şey gibi bir şey. De çiçek için, ay masa için çiçek. De böyle bir şey. Bunun içine diş fırçalarını koyacağım arkadaşlar. Şimdi koyalım. Umarım hani eve gittiğimde bunların aynısılarıyla karşılaşmam. Çok yaşarım, çok büyük. Neyse bunları alalım gidelim evimize. Bunu annenin eline vereceğim. Arkadaşlar bu arada otele de bakacağım, yani o eve. Kızların kaldığı eve. Orada da bir eksik bilen varsa alacağım, koyacağım. Evet eve gidebiliriz. Bombastik. Şu yazı sinir alıyorum ya. Ops.